Sizler yine Roblox oynuyoruz. Bugün yanımda bugün yanımda arkadaşım Irmak arkadaşım var. Bugün şimdi bu, bu çılgın oyunda her şeyi yapacağız arkadaşlar. Ama oyunu kaybettim. Gözlüklü gözlüklü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlüklü karakter yaptım. Güncellemeler yaptım. Kim var? Sesin duyulsun biraz.
Evet. Evet. İyi bir karakter bence.
Çok güzel. Aa, tatile geldik arkadaşlar. Şimdi bir yatalım hadi. Aa, içeceğimiz de var.
Çok iyi o zaman.
Aa, yattık.
Çok iyi.
Tatil yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel.
Bence de çok güzel.
<laughs> Ger gerçekten gerçekten bu tatile gitsek güzel olur ya.
Aa, tam bir gerçek gibi.
Aa, içecek de içiyoruz arkadaşlar.
Oho, çok iyi.
Aynen. Gerçekten çok güzel. Aa, altın. Altın alacağım.
Çok iyi.
Arkadaşlar altın var.
Altı al.
Aldım, altını aldım. Aa bak.
Aa, top. Top.
Topu, topu alabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Alamıyoruz arkadaşlar.
Hiç ben oynamadım ki bunu. Hiç
Irmak'ın ilk oynayışı, ilk oynayışı arkadaşlar.
İlk video çekişim hiç, yani hayatımda bir kez bile video çekmedim.
Aynen. E, hiç video çekmedi arkadaşlar.
Yani hep izliyorum, çekmiyorum. Bir kez bile olmadı öyle bir şey.
Ben de YouTuber olmayı seçtim arkadaşlar.
Ben de daha büyüyünce YouTuber olacağım bu arada.
Ama ama ab, ablam biliyor mu YouTube'u şey yapmanı? Ablam biliyor mu YouTube'u?
Ay vallahi hiç bilmiyorum. Biliyor mu bilmiyor mu?
Ama benim benim Alparslan abim biliyor.
Ama bili.
Ana düş, öldüm, kafama taş düştü.
Aa, biraz dikkat et o zaman.
Ne yapacağız? Dur yan, dur anlatırken anlatırken olmadı.
Halı kayıyor. Evet. Ay.
Ana bilgisayar gitti. <laughs> Kenarda durursak gelmez diye düşünüyorum.
Hadi kaç. Vardı.
Ha. Aa, bir altında kaptılar. Dur. Aa.
Aa, orada da var. Or geçtin, orada da vardı.
Dur. Ana gittim ya. Daha az önce bu etkinliği geçmiştim arkadaşlar. Şimdi başarısız oldum.
Evet. Bak geliyor geliyor.
<laughs> Kurtuldum.
Ha. İyi o zaman. Bir daha mı geliyor?
Ne oluyor? Gelmiyor bu sefer.
Ay.
Ha, tuşa basabiliriz.
Bas bas.
Ana! Taşlar geliyor. Ana ne oluyor? Ne oluyor? Taş, taşlar üstümüze geliyor.
Hadi ama. Oynayacağım.
Ne? Ha. Irmak'ta oynamak istiyormuş arkadaşlar. Şunu geçelim, öyle oynayabilir.
Evet.
Ha.
Allah.
Burada çok dikkatli olmalıyız.
Biraz.
Çok.
Git git.
Dur. Attım. Attım, acaba tuttum arkadaşlar. Dur.
Orası gidiyor.
Sadece burası kaldı.
Aa!
Allah! Ne oluyor?
Orası kırılınca hemen kaç.
Allah!
Ay her yer bitti.
Aa! Adım doğru çıktı arkadaşlar. Şimdi Irmak oynayabilir.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ne yapıyoruz?
Şimdi sıra Irmak'ta. Dur, e, çok dikkat et.
Ne yapacağız?
Çok şimdi herkes insan Allah kestiler seni. Biraz dikkat et, oynamayı bilmelisin. Bu, bu Roblox oyunu daha önce sana anlatmış mıydım?
Hayır.
Ha.
İlk defa çekiyorum bu arada. Şimdi bak.
Evet ama sesin çok yüksek çıkmalı.
Tamam. Allah'ım. Aa, aa.
Aa, ne oluyor? Dur, dur çabuk bir yere çık. Lavlardan öleceksin. Lavlar... Uyardım mı? Uyardım.
Bu ne? Zıplama?
Bu zıplamaz. Bu da ilerlemek.
Tamam. Düşüyor muyuz?
Karakterim mi gerçek? Hayır, uçmuyoruz. Yandığımız için yukarı çıktık.
He tamam. Anladım. Şimdi görünüyor mu?
I- Irmak oynamayı öğrenmelisin. Ne? Ne dedin?
Ay bir şey de yok. Neyse evet.
Ne oluyor? Irmak bak. Irmak, Irmak bak ne oluyor?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bir ses geldi ama. Dur çabuk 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 suya atla çabuk çabuk. Ya, atlasana çabuk atla. Atla. Atla suya atla çabuk.
Atladım.
Ana. Ya, yanlış yapmışız.
E suya atladım işte.
Ben daha önce bu etkinliği oynamıştım. Bak şu bak efsane bir şey olacak.
Görün.
Kaydıraktan kay. Şurada kaydırak var ya. Mavi kaydı.
Görün.
Ya ya gitti kay mavi kaydırak.
Pardon. <laughs> Oynamayı bilmiyorum ki.
Oynamayı bilmiyorum.
Ama o kaydıraktan kaysaydık kurtulacak mıydık?
Hayır, o kaydıraktan kaysaydık yine kaybedecektik ama ama çok eğlenceliydi o kaydıraktan kaymak. Çabuk şu yok. Ya ben bu etkinliği oynamadım hiç, bilmiyorum.
O zaman ben nasıl bileyim acaba? Düş, bir düşün yani.
Bilmiyor ama
Bakayım.
bilmiyor.
Neyse. Biraz bu video şapşal oldu ama acayip.
Dur videom. Dur. Acaba ne yapacağız şimdi biz?
Şu altını alalım.
Ha dur. Altına aa, başkası kaptı.
Ay kalk.
Dur aşağı düşme ama. Dur dur gel.
Düşme düş. Burada amaç ne amaç?
Dur. Amaç bir tuşa basıyoruz ve bu tuşa basınca başımıza gelmeye kalmıyor. Eğlence oluyor yani. Anladın mı?
E yapalım o zaman.
Herkes tuşa basıyor. Gördüğün gibi eğlenceler geliyor ama biz kaybettik.
O zaman bir dahakine öyle yapalım.
Tuşa basmak zor işte. Herkes dalıyor, dalıyor, dalıyor. Basan basıyor.
Hmm. Bu yeni mi geldi? O oyuncağın şey.
Bir de arkadaşlar e, ne yapacağız şimdi biz? E, biz burada kaldık ama tuşa basamıyor, basamıyoruz. Çünkü daha süre olmadı.
Süre olunca basacak mıyız?
Evet.
E, aa!
Ha, süre oldu. Süre, ha, başkası bastı. Dur, ne geldi?
Ya.
Dur, yine tatil mi geldi?
Evet.
Ta dur bakayım, bir evin olmalıyız.
Aa, öldü.
Tatil gelmemiş.
Şimdi mi geldi? Köy mü geldi? Ne oldu acaba?
Hayır, ben bu etkinliği de pek oynamadım. Bu oyunda pek oynamıyorum. O yüzden de pek bilemiyorum.
Tamam, tamam. Bu ne? Ne oluyor?
Ana!
Aa!
Ya onlara takılma sakın. Kenarda dur. Kenara gelmeyebilirler. Çünkü ben...
Evet, buraya gelmezler.
Dur. Sakın ileri, daha fazla ileri gitme. Düşebilirsin. Bak boşluk var.
Yok, gitmeyeceğim. Yok, buraya gelmiyor.
Dur dur. Birazcık yakınlaş. Yakınlaş.
Dur ben anlıyorum.
Daha rahat olur. Dur. Göze mi getirmek istiyorsun?
Ha, evet onu.
Dur bak. Göze getireceğim. Al sana göz. Bak. Göze getirdim.
Aa, böyle mi oluyor?
Evet. Aa bak. Şimşekler çakıyor. <laughs> Böyle bir şey yol görmedim. Ha, süre bitti tamam. Başkası bastı şimdi de. Aa, nereye geldik biz? Ortalık karıştı, hiçbir şey göremiyoruz. Aa dur, en ortada dur. Çabuk en ortada. En ortada dur çabuk. Çabuk en ortada.
En ortadayım.
Dur bakayım. Dur bakayım.
Öldüm.
Aferin sana Irmak.
Ne oldu?
Ölmedim bu sefer. Aferin. Bu ciddiyim.
Ciddi mi?
Bu sefer ölmedin, kurtuldun.
Aa!
Ortaya gelmeyi başardın hem de gözdeyken.
Çok mutluyum şu an. Kenara gidelim, kurtulalım.
Dur bir dakika, bir şey yapacağım. Tamam. Tamam. yedi dakika olmuş. Aa bak tırmanma yeri var. Hadi tırmanalım. Hadi tırmanalım. Ben de ne olacağını bilmiyorum. Hadi bak orada tırmanma yeri var. Çabuk çabuk tırman çabuk. Aa hayır hayır bak orada.
Burada.
Ya çabuk tırman. Ver şunu. Dur. Çabuk tırman şuraya.
Tamam.
Hadi bak kendisi tırmanacak merak etme. Sen yap ileriye doğru. Kendisi tırmanıyor.
Ha. Ay düştük.
Kendisi tırmanıyor. Tamam mı? Aklında tut. Niye düşüyoruz? Dur bir dakika.
Bilmiyorum. Dur.
Dur. Neyse hadi oynamaya devam et.
Bu ne be?
Dur. Göze, göz daha mı iyiydi?
Gö evet.
Tamam. Gözde dursun.
Yo.
Dur gözde mi dursun?
Gözde dursun.
Dur.
Ne oldu?
Ee, sen, sen de çok oynadın. Biraz da ben oynayayım videonun sonunda.
Dur bir dakika, ne oldu şimdi?
Videonun sonlarında da ben oynayayım birazcık.
Tamam.
Dur bir dakika.
Biraz sesim çok gelsin diye yapıyorum.
Tamam. Ha, şimdi oldu. Ne yapacağız? Ha. Ne oldu?
Öldüm.
Dur ölmedik. Ölmedik. Çabuk gitmemiz lazım arkadaşlar.
Aşağı düşeceğiz.
Yoksa öleceğiz. Anam öldük.
Oradan zıplaman gerekliydi.
İyi göremedim ki zıplayayım ya.
Ne yapacağız şimdi? Sarı saçlarım da var. Altın renkli sarı saç. <laughs> Para vermedim. Hepsini bedava aldım arkadaşlar.
İyiymiş.
Hepsini bedava aldım.
Nasıl oldu?
Dükkanda bedava şeyler var. Onların hepsini aldım ben de. Gözlükler, kıyafetler, eller, saçlar. <laughs> Ama bazı ama bazı en güzel olanlar çok para var.
Eller.
Çok para istiyor. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ben aa!
Ben biliyorum bunu.
Bu hiç ben de dur şu şunda ne oluyor?
Bir ben bir
Bunda ne oluyor? Aa, buraya geçilmiyormuş. Aa, çok güzel.
ben bir videoda gördüm ben bunu.
Güzel miydi?
Evet, çok iyi oynuyordu ama artık izleyemiyorum onu.
Neden ki?
Ba- babam video izlememi yasakladı.
<laughs> Neden?
Bilmiyorum. Bir şey izledim, o kötüydü. Kötü geldi babana.
E sen de ısrar etme, bir daha kötü şeyler izlemeyeceğim de.
E, dedim zaten ve ama ama onun yerine daha güzel şeyler verdi.
Israr, ısrar etmene rağmen.
Videodan izleyebiliyorum da sadece o video çekenleri izleyemiyorum.
Ha, neyse arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim.
Ama
Çünkü on dakika çoktan olmuş arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
görüşürüz.
Ve hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz diyoruz. Bay bay.